Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yasaklı ırklarla alakalı bilgi vereceğim. Şimdi Pitbull, Dogo Arjantin, ondan sonra Japon Toz, ondan sonra Fila Bralizio gibi ırkların türevleriyle alakalı şu an yasaklar geldi. Vardı biliyorsunuz. Bize gelen yine sorularda diyorlar ki ne yapacağız? Nasıl yasaklardan korunacağız? Nasıl ceza yemeyeceğiz? Ne yapmamız gerekiyor diye soran arkadaşlarımız var. Ve biz arkadaşlar, yani herkesin sevdiği bir ırk, herkesin beslediği bir ırk, gönül bağı verdiği bir köpek cinsi vardır. Biz de bu tarz ırkları seviyoruz zaten. Büyük ırk köpekleri ayrı bir sevgimiz ve ilgimiz var bizim. Şimdi bu videomuzu çok iyi dinleyin. Yani Pitbull, Pitbull Terrier, bunların melezleri, Dogo Arjantin, bu yasaklı ırkları besleyen arkadaşların bir çıkış yolu var. Bununla ilgili bütün bilgileri vereceğim. Hatta metnin çıktısını aldık. Eğer bunu videomuzda şey yaparsak videonun sonunda Tarım Bakanlığı'nın bize attığı maili çıktısını aldım. Onu koymaya çalışacağım okuyabilirsiniz diye, ama ben hepsini anlatacağım size. Hiç okumanıza gerek kalmayacak. Sayfa karşımda açık zaten. Hem buradan beraber takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar 2014.07.2021 tarihinde 5199 Hayvan Hakları Kanunu yasası değişti biliyorsunuz. Yasa değişti ve cezalar arttı. Şimdi 5199 sayılı Hayvan Hakları Yasası'nın Tarım Bakanlığı'nın bize attığı bilgilerde Pitbull türevleri, Dogo Arjantin, işte Japon Tosa gibi ırkların üretimleri, bakımı, beslenmesi, üretilmesi yasak. Para cezası ve hapis cezası gibi yaptırımlar söz konusu. Okeylenmiş yani. Ama şimdi herkes beslediği için, hatta bunun önceki videolarımızda ben dile getirmiştim. İşte meclise gönderdik falan falan bazı şeylerle ilgili bilgi vermiştim size. Eski videolarımıza bakarsanız tasarılarımız var, önerilerimiz var. Mecliste bizim vekillerimiz dile getiriyor. Hazırlayıp bize hatta dosyalamış demiştik. Eski videolarımızda var bu. Şimdi çıkan yasa diyor ki arkadaşlar 2021'in 7. ayından önceki, yani 2021'in 7. ayından önceki tüm bu yasaklı ırk besleyen arkadaşlar veterinere gelecek. Ne yapacağız? Çip takacağız. Kuduz aşısı zaten var, aşılar tam, problem yok. Kısırlaşacak. Kısırlaştıktan sonra biz rapor tutacağız. Bulunduğunuz bölgedeki en yakın belediyeye, belediyenin veteriner işlerine veya tarım ilçe müdürlüklerine gidip Üçüncü seçenek de bizlerde. Yani belediye, tarım, veteriner kliniği. Bunlarda kaydınızı açıp işleme gireceksiniz. Girersek çip numarası, kuduz aşısı, kişinin bilgileri ve erkekse kastrasyon, dişiyse overhisterektomi operasyonları bittiğine dair biz raporlarımızı yazıyoruz, ameliyatlarımızı yapıyoruz ve bunu oradaki veteriner arkadaşlar bakıyorlar. Sisteme girildikten sonra ceza yeme olayınız bitiyor arkadaşlar. Bakın, olay çok basit. Aa, ben bu köpeği beslemek istiyorum diyorsanız şu an tam sizin kayıt yaptırma, çip taktırıp operasyon yaptırma döneminiz. Buradan sonra neler olacak? Hemen bakalım. 14.07.2020 tarihinden önceki sahiplenen Pitbull Terrier, işte Japon Stos, Dogo Arjantin türleri veya bunların melezleri sahiplenince veteriner hekim fakülteleri veya veteriner kliniklerinde kısırlaştırarak tarım ilçe müdürlüklerine veya kliniklerde hayvan mikroçip uygulama yapıldıktan sonra şeye girin demiş. Evet. Yani 14.7.2021 tarihinden önce doğmuş, beslenen tüm pitbull kırmalarına, pitbull cinslerine, Dogo Arjantin ırklarına hemen en yakın kliniğe geçin. Dediğim işlemlerinizi yaptırın, karnenizi işletin ve hemen en yakın belediyeye, tarım ilçeye, eğer o an ulaşamazsanız, zamanınız yoksa bizler de artık sistemden şeye gireceğiz yani dosyalara gireceğiz. Diyeceğiz ki işte şu kişiye ait, şu çip numaralı köpeğin aşısı zaten var, aşı çizelgesi, kuduz yapılmış, operasyonu bitmiş, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bundan sonra rahat rahat besleyebilirsiniz. Ama eğer başvurmazsanız, eğer yapmazsanız bu sefer de kayıt altına girilmezse arkadaşlar işte geçen videomda da belirttiğim gibi cezalar biraz daha artmaya başladı. Yani cezalar artacak. Şimdi bunu bize Tarım İlçe ve Veteriner Hekimler Odası bu bilgiyi gönderdi ama bu bilgiyi kim biliyor? Şu dakikaya kadar biz biliyoruz. Yani bunu sokakta besleyen, pitbull besleyen, dogo arjantin besleyen veya diğer o yasaklı ırkları, melezleri besleyen arkadaşlar biliyor mu? Bilmiyor. Şimdi onunla ilgili de biz yine meclis açılsın, yine görüşeceğiz. Yani yine dosyalar vereceğiz. Yani sen bunu basına açıkla, televizyona, radyoya, gazetelere, işte bütün veterinerlere de şunu deyin. Yani kardeşim kaç tane böyle kayıtlı hayvanınız varsa sonuçta biz her hayvanımızı kayıt altına alıyoruz. Bize de ki bunların hepsine ulaşmak zorundasın. Bunların işlemlerini yapıp ve bize bildirmek zorundasın diye bir genelge çıkart. Ben bunu yapıyorum tabii ki de. Şimdi bilmeyen arkadaşlar ilgilenmeyecekler, yapmayacaklar ve bu tarz ırkları besleyen insanlar zarar görecek.
Yani şimdi dışarıda işte haberlerde 3 ayda bir 5 ayda bir işte bir pitbull şuna saldırdı. İşte 6 ay sonra bir haber yine pitbull buna saldırdı diye haberler çıkıyor ama hani haberlerde şunu da yapmıyor. Yani işte pitbull bebek bakıyor. İşte evde aileyle yaşanıyor. Yani işte haber olayı Türkiye'de şöyle bir döneme gelmiş. Nerede farklı bir şey var? Yani sıkıntılı bir durum var. Onu yaptığın zaman işte gündemde o bir hareket haber oluyor. Ama sen doğal yaşamdan bir şeyi haber yapmama gibi bir sıkıntımız var arkadaşlar bizim. Ama bu öyle de bir hayat var. Yani şimdi Facebook'ta, Instagram'da, birçok işte sosyal medya gruplarında milyonlarca sayfalar var. Pitbull için, Dogo Arjantin için, Pitbull Terrier için bir sürü sayfalar var. Milyonlarca insanlar besliyor burada. Yani herkese mi saldırıyor bu köpek? Yani herkese saldırıyorsa herkes bu sayfalara niye üye olup da kötü yorumlar yazmıyor? Ama herkes işte bebeğim, yavrum, aşkım, çocuğum, evladım yapılan yorumlar bunlar. Bunların haberleri yapılmıyor. Ama 6 ayda bir tane çocuk taş atmış, sopa atmış köpeğe. O da ona saldırmış. Onun haberi yapılıyor ve o zaman herkes diyor ki hayvan koruma dernekleri işte falanlar filanlar. Aa bu köpekler şöyle, bu köpekler böyle. Yani bizler de bunun böyle olmadığını anlatmamız lazım arkadaşlar. Biraz da bu iş sizde bitiyor. Yani bu tarz ırk besleyen arkadaşlar işte pitbull'dur, pitbull terrier'dir, dogo'dur falandır filandır yasaklı ırkları besleyen arkadaşlar bol bol arkadaşlar. Şimdi TikTok'lar çıktı, YouTube var, Instagram var, Facebook'lar var. Yani abi çekin videonuzu hikayelerinizde, WhatsApp hikayeleri var. Yani köpeğinizle güzel videolar çekin atın. Bu bütün her yere yayıldığı zaman insanlardaki algı da değişmeye başlayacak. Ama bunu besleyen arkadaşlar bu tarz videolar paylaşmadığı müddetçe, bu tarz artı olayları paylaşmadığı müddetçe işte 6 ayda işte yılda bir tane bir köpek birine saldırır. Sonra da o saldıran köpek bütün pitbulllara mal olur arkadaşlar. Burada iş size düşüyor. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben hakikaten çok seviyorum pitbull, Dogo Argentin, Bull Terrier, Presa Canario, Cane Corso. Yani bunlar gerçekten sevdiğim ırklar, büyük ırklar, heybetli ırklar. Yani bakımı keyifli ırklar. Bizde saldırganlıkta bir şey yok, dövüş yok. Yani evladımız neyse onlar da bizim için öyle. Yani o kadar bir sevgimiz var. Ya besleyenlerin de aynı bu şekilde sevgisi var. Ama benim sizden tavsiyem her yerde ne kadar çok paylaşım yaparsanız güzel paylaşımlar, insanlardaki algı yavaş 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 değişmiş olacak ve onlar da beslemek isteyecekler. Neden? Çünkü tüy sorunu yok, havlama yok, ısırma yok, itaatsizlik yok, bakımı çok rahat, kokusu yok. Yani ben hani evim biraz daha büyük olsa ben pitbull evin içinde beslerim arkadaşlar. Yani gayet de hiç tüy sorunu yaşamayacağım. Ondan sonra çocuğa saldırma yaşamayacağım. Koku yaşamayacağım. Yani itaatsizlik yaşamayacağım. Bütün ırklar bu ırkın içinde var zaten. Ama biraz önce dediğim gibi yılda bir kez bir köpek saldırır. Sizin bütün köpeklerinize mal olur arkadaşlar. Konuyu hemen toparlıyorum hızlıca.
Yeni çıkan yasa gereği arkadaşlar en yakın kliniğe gidiyorsunuz. Kısırlaştırma, çip ve kayıt altına kuduz aşımı zaten yaptırıyorsunuz düzenli olarak yılda bir kez. Bunlar varsa bu dönem içinde, yani şu birkaç ay içinde yaptırırsanız ceza yemezsiniz. Ama yaptırmazsanız gerçekten büyük cezalar ve yaptırımlar olacak. Zaten herkes pusuda bekliyor. Bakın 14.7.2021'de çıkmış bu yasa. Bize daha yeni geldi. Yani aradaki zaman bile, yani 15-20 gün bile, bir ay bile bizim için çok büyük bir zaman arkadaşlar. Keşke ilk gün gelse, biz de ilk günden size bu videomuzu paylaşsak. İşte bugün gelen mesaj ve direkt sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Sorularınız olursa bu konu hakkında bize ulaşın. Biz ne gerekiyorsa yanınızda destek olacağız. Olmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Sorularınızı bekliyoruz. İyi günler dilerim.